Boğaçan oğlum bundan sonra. Beni sal.
Ee, benim idolüm siyasi geri dönüşü ne düşünüyorsun? Şey mi, Cem Uzan mı?
<laughs>
Abi o konuya ben bir şey söylemek istemiyorum ya. Bak sıkacak. Abi bilmiyorum, adam Mardin'e Las Vegas yapmak istiyormuş. Vallahi yapsa mükemmel olur. Bak yani bilemiyorum.
Keşke.
Bilemiyorum. Yani doğu tarafını e, ülke çok boşladı biliyorsunuz. E, o tarafa aslında böyle bir şeylerle girsek yani bence çok güzel yerler var doğuda. Her taraf böyle ama yani çok ne bileyim ya realistik değil ama <laughs> bana realistik gelmiyor yani dedikleri. Bilmiyorum. Las Mardin. Aman Allah'ım ne diyorsun ya?
Oğlum büyü artık lan. Bak baban yaşlandı. Bu kadar intikamı kim alacak? Korkma oğlum korkma. Erkekler korkar mı hiç?
Cristiano Ronaldo'ya bu editi nasıl kıyaslıyor onu anlamadım.
Aslan oğlum. Bir ömür babanın adını taşıyacaksın.
Ben anlamadım ki.
O ismin hakkını ver.
Ya Ronaldo'nun bu olayla ne alakası var ya?
Gerçekten.
What the fuck?
Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı?
<laughs> Bunu biliyorum ya.
Bunu
Saygı var, yukarıda Allah var kanka.
<laughs> Çok tatlı lan bu çocuk.
keşfetimden düşmedi ya bu video benim.
Çok tatlı bu çocuk.
Allah'ım.
Ömründe bir kara lekeyim hala. Çok teşekkürler, çok sağ olun, çok sağ olun.
Ya.
Vallahi.
Zor ama.
Ya ne var ne ne?
Herkes yapamaz.
Seni engelledim ben ya.
Yo, ben yaparım.
Ya ben ya ben bu konuyu kapattım. Sen niye hala açıyorsun ya? Biz bu konuyu konuşmadık mı?
Kim lan?
Ben konuşmak istemiyorum. Arkadaşımla konuşuyorum. Bir sus. Ben arkadaşımla konuşuyorum.
Allah Allah.
Bu harbi yürek yemiş.
Ben seni engelledim, engelledim. Niye arıyorsun?
Tamam ba...
Sen bana küfür edemezsin. Anneme nasıl küfür edersin sen ya?
Anneme mi?
Abi tamam ben hallederim ya.
Tamam odana ge- odanda konuş.
Tamam getir. Getir. Anneme niye küfür ediyor?
Ya.
Anneme niye küfür ediyor? Alo. Alo. Alo.
Şaka yaptım.
Şey değil mi lan şu? Abi aşağıda seni bekliyorlar diyen çocuk mu o?
<laughs> Bir insan ecelle nasıl yürüyerek gelir diyor abi.
Aynen aynen.
O videodaki.
O, o videodaki çocuk mu bu?
Aynen o galiba şu.
Oh.
Sen var ya.
Çocuk, çocuk fazla yaşamaz ha.
Ben bunu fırlatacak bir şey yok.
Helal olsun çocuğa.
Perché tu troppo Turkish, Arrush Pochucci. No, no, no. Cristiano troppo troppo.
trentaquattro.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım, iş güç uğraştırıyoruz.
Nasıl iş güç abi, ne öyle? Zaten üç günde bir görüyoruz birbirimizi.
Dersler var, sınavlar var. Onunla onunla uğraşıyoruz.
Öyle mi abi?
Oğlum. Oğlum.
Ne alaka anlam, ben kaçırdım muhabbeti.
Oğlum. Oğlum.
Çok şey konuşuyor ya böyle. İma etmeye çalışıyor. Anlamadım abi onu.
Ben anlamadım. Ha, ses yapıyor ondan mı? Şapırdatıyor. Tamam. Oy.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yıkılmış ya.
Daddy, how does it feel to be married?
Imagine deleting all the games from your tablet and having only one game.
Bak, Maya yaptım. Bak, Maya yaptım.
Banyo mu yaptık kızım?
Maya.
Maşallah ya.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Evet.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Şu G T A beşin yeni hareketleri çıkartalım ya bu ara.
Zamanı geldi artık ya.
Uy. Güzelmiş.
Dünyasının amına koyayım ya. Dünyasının amına koyayım.
Ya.
What the fuck?
Soğukkanlı Fabri, ne yapıyorsun Fabri? Anlaşılır gibi.
Arkadaki arkadaki alanda inşaat var. Kusura bak.
Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım.
Arkadaşlar.
Tarafımız belli. Beni dinle, beni beni. Sasuke gel buraya, gel gel.
Evet.
Sen gel buraya. Emir suratıma bak, suratıma.
Evet, dinliyorum.
Emir.
Hey, tek kulağım.
Buraya bak.
Aa.
Sabah kırk diyordum, bir otuz sekiz.
Ben, ben otuz sekiz diyorum yani hep.
Sen sonra
otuz sekiz nokta iki. Tamam bir.
Ben otuz sekiz nokta beş demiştim, iyi.
otuz sekiz iyi mi? Bu bir derece, bir de bir, bir derece yarım derece ufak gösteriyormuş. Bana hemşire söyledi hastanede. O gösterilerin bir üstüymüş her zaman.
Bu bilgiyi şu an öğrendim.
Yo ben hastanede çünkü yaptığımda otuz altı nokta iki falan çıktıydı.
Barış.
Oo.
Sakin ol.
<laughs> Ne oğlum ya? Bu ne lan, anlamadım.
Uyandırmaya çalıştığımız gün mü?
Aa,
Abi o gün yani...
Bu hasta olma dönemlerine girdiğim dönem.
Sakin ol. Sinirlerine.
Kimi lahmacundan utanır, kimi her önüne gelene gıcık. Ya uzak herkes birbirine.
Ben çok sinirleniyorum ya bu yayınlarda.
Vıcık vıcık, kimi entellere düşman.
Bu aslında iyi adamım da.
Cehalete prim, bu ne manasız didişme, kimse kimseye bir şey öğretemez miyim?
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Gülüşlerine hayranım.
Ya, Mustafa ne yapıyorsun ya?
Ya.
Ne yapıyorsun lan mal? <laughs>
Merhaba.
Gerçekten böyle bir...
Hi. Good morning.
Allah'ım.
Çok sohbet yayınlaşmış yani salak geçen gün.
Ben chat'i kaçırdım. Şov sohbet mi açıldı o yayın? Şov sohbet değil ki yayın. Ne alakası var anasını? Kapat. Geliyorum iki saniye, kapatamazmışım. Ben söyleyeyim da.
Salak.
Onu koy bakayım neler oluyor bu açan. Onu koy bakayım neler oluyor.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Oğlum geçen gün videodayken aha no pain. Ee, bu psikolojikte baktım Corsair'in koltuğu ne kadar kaliteli var ya. Oğuz.
Abi ben öyle Corsair'in koltuğu olduğunu şu an öğrendim.
Corsair işte yurt dışından daha yeni geldi. Ben onu bekliyordum. Çok mükemmel yapmışlar. Benim acilen Hakkı abiyi arayıp yalvarmam lazım. O koltuğu almam lazım Kıbrıs'a. Bir şekilde o, o mükemmel ötesi bir koltuk. Bak mükemmel ötesi bir koltuk. Yemin ediyorum.
Benim İstanbul'a gittiğimde bir tur oturayım, oturayım deme.
<laughs>
Agalar, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar nah yakalar. Hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı damlıyor agalar.
Hayır ya. Hayır. Hayır. Hayır amına koyayım, dayandım. Çok uzun tutmuşlar videoyu.